Mehmet'le LoL'dur Legender keyfi.
Sene 2020.
Kanka karşısı bak sana bir şey söyleyeyim mi? İnan bana.
Evet.
Yarraydık.
<laughs> Öyle bir şey yok abi.
Bunu hak ettik.
Bum beyarak bunu hak ettin.
Kanka ya bak. Renekton'u bilmem de Mordekaiser Master Yi kasılırsa Master Yi. Zaten Braum'la Lucian'ı biliyorsun kanka.
Ya komple sapık bir takım var şu an karşımızda.
Hani yarra yedik, yarra yedik Johnny.
<laughs>
Neyse zevk alalım kanka, yapacak bir şey yok.
Alalım. Hazırla bütün gerekli malzemeleri.
Amanın. Zınk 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 zınk. Böyle böyle pat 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 pat. 415, 441, 431, ne bu? Ne bu FPS'ler? Baba. <laughs> Peki maviye gidip bir W atıp kaçmam yok mu? Bir anda. Ama yok yok, yakalandık mı?
Biraz
Yakalandık mı?
Hmm.
Hmm. Koymaz mısın tarçınımı?
Çoraplar versenize.
Kızlar bir kere verseniz hadi bakayım. Hmm.
Hmm.
Rengar'ın bu sözü için kardeşim beğeni alırım hepinizden. Güzel olur. <laughs> Dilenelim biraz kardeşim, ne gülüyorsun yani, böyle bir şey yok. Çıkarın aklını.
YouTube Türkiye.
YouTube Türkiye. Lütfen beğenin. Zınk zınk. Oğlum bazuka neden çalışmadı?
Dağıldı üçü de.
Oba. Zırt pırt yandan geçti değil mi? O anda öyle oldu kanka. <laughs> Ama yakıyorum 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 kardeşim. Can yakıyorum. Of.
Kavur onları ateşinle.
Of baba. Güzel oluyor güzel. E bu buz adam, ben de ateş adamım. Ateş buzu eritir, hadi bakayım.
Evet. Aynen.
Ağla. Hadi al bakayım bunu içine.
Uyuz.
Al oğlum içine. Aldın mı?
Aldı galiba.
E bir de 3 olursam eğer daha tatlı olacak. Sen bunu almaya geleceksin.
Uy.
Hop zınk bunu da yedin. E oğlum öldü.
E, öldü.
E adama ben bir şey yapmıyorum ki.
E bunu kaşı ne yapıyor bu? Kaşınıyor galiba.
Yani bir kaşıntısı var. Kaşımak lazım. Selamünaleyküm. Allah kurtarsın. Güzel.
Büyü olamasın ya. Büyü olamasın bu işin.
Tatlı tatlı aldırmayız babacan. Aldırmayız. Aldırmayız. Bekle.
Küt. Zınk. Ananı avradını.
Aldı galiba.
Ananı avradını. Yandan geçti.
Zıp <laughs> yanına geç.
Kanka çocukluğumuzun kelimesini sen nasıl bilmezsin baba?
Şimdi hayır oğlum, ben de onu çektim az önce. Bir saniye.
Bir anda hatırladın. Bir anda hatırladın.
Aynen. Zıp yandan geç. <laughs> Cillo.
<laughs>
Daha pasifini de patlatamadın.
E öldü bu. Ne yaptı?
Öldü, ne yaptın? Ne yaptın?
E sen öldün. E bir daha vur. E tamam. E bu da öldü.
Ne yaptın sen?
E sen de öldün.
Ah!
E biz öldük.
E öyle bir şey yok.
Biz öldük. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Gel bakayım buraya. Düz düz vurarak öldüreceğim.
Bana yok.
Düz vurarak öldüreceğim babacan. Sen buranı ne sandın oğlum amına? Hadi şunları al da gidelim. Aç bazukayı. Ay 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 lan.
Oğlum! Ne yaptın? <laughs> Tek kılmayacağım Barış.
Alamayacağım mı?
Buradayım. Ben buradayım.
Oğlum yapma.
Sen git git sonra.
Kazma al bak, kazma al. Bana güven. Trust me amına koyayım. Sapık sapık item aldım kanka. Geliyorum.
Of, sen galiba mahvedeceksin.
Tabi lan. Elanur Beler kafalar fena. Ananı avradını. Oğlum öldün. E Mehmet.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Mehmet sence ben deli miyim?
Bu geliyor.
E, geliyor sapık çünkü. O atla bakayım buraya atla, buraya atla, buraya atla bir anda.
Görüşü var.
E niye buraya atlamadım bir anda? E görüşü varsa biz de görüşünü alırız baba. Ü al bunu, bunu da al. Temiz.
Uf.
Yedin hasarı, otur aşağı şimdi.
Uf. <laughs>
Kara satımı da aldım mis gibi.
Birazcık galiba canı acıdı Lucian'ın.
Canı canı acıdı acıdı bir anda böyle. Zınk. Zınk.
Zınk.
Ah.
Katarina izliyoruz. Evet, güzel.
Ay ay ay, ne yapıyor bu?
Ay ay. Ay ay.
Ay ay ay, kör oldum. Kör oldum.
<laughs>
Ya oğlum o ışını attığım flash'ı kimse görmesin baba. Oğlum bu brand var ya çok sapık çar ha.
Bayağı sapık çar.
Bekle.
Bu arada galiba Master geldi.
Sen evet.
Evet, nereden bildik?
Bastır ye.
Master artık şöyle bir şey yapsak peki.
Zınk. Oğlum sen nesin böyle?
Ben öldüm.
Ay ay ay. Ay Mordekaiser'ın ne işi var burada baba?
Oh oh oh. Maşallah maşallah maşallah.
İyi, iyi, iyi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Maşallah.
Sübhanallah, ilk defa görenler <laughs> beğensin. Oğlum niye bu kadar, oğlum niye bu kadar kalabalık geldiler Johnny? Anlayamadım.
Abi inanılmaz.
İnanılmaz. Nasıl lan?
Bak bak buralarda abi inanılmaz.
Abi. Kaşarın öldü.
<laughs> Yok yok yok, vurdu vurdu.
Öldü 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 öldü.
Ultisini hala kullanmadı Katarina. Kullansa bir şeyler yapar yalnız.
Ha, kullanıyor şu anda.
Kullanıyor şu an sanki. Aa ben nereye geldim?
E baba. Öldü. Ay.
Ay.
Bak bak, izle izle izle, zınklı izle zınklı.
Yolla baba ultiyi oraya.
Öldü bunlar amına koyayım.
Şşş.
Oğlum onlar niye bu kadar az canla kaçtılar?
Ses.
Sen ah be, ultin gelmemiş senin baba.
Aynen baba şimdi geliyor.
Geldi sandım ben. Ondan attım, görmedim. Özür dilerim.
Aldık burayı da babacan.
Aldık aldık aldık. 64.
Anlayan anlar babacan. Anlamayanı da boru amına koyayım.
Şuraya bir totem bırakalım. Bir anda hiç kimse anlamadan yılanlı bir şekilde. Dur dur dur. Gelecek şimdi onlar. Gelecek şimdi. Gel. Bana trust mı amına koyayım? Ne dedim? 43 43 saniye, 40 saniye sonra herifler geliyor.
Trust me.
Şey, ulti geliyor. Ne herifleri oğlum?
<laughs> Herifler.
Manyak herif.
Baba.
Hop. Ah.
Ah be. Oy.
Zınk. Ah.
Ay.
Zınk.
Ay ya sikeceğim ama belanı ya.
Ama harbiden ya.
Üf.
Baba ya.
Abi ben seni orada bırakıyorum.
Böyle bir şey olamaz ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Her defasında bu master bize gelecek mi yani?
Kanka görüş. Ya ha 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 ha. Ananda mı?
Neyse kardeşim, sıkıntı yok. Brand burada. Trust me amına koyayım. Bekle. Geliyorum. Zınk zınk yapacağız şimdi, izle.
Zınk yapalım kanka artık amına.
Bak şimdi. Bait bait.
Master bak gelecek gene sanki abi, hissediyorum.
Master degree amına koyayım. Hiç sıkıntı yok.
Ne yaptın oğlum sen, manyak mısın?
Yanlış şeyler yaptım. İllegal işler.
Öyle amına koyayım. Gördün mü? Buna değdi. Ama bunu da hak etti.
Şeyler onu hak etti artık ama aynen.
Yani.
Sanki yanlışlıkla bir şeyler yaptık.
Zınk.
Doğru oldu.
Zınk. Zınk. Yanlışlarımızı telafi etti adam. Yok lan, Katarina'dan daha iyiyim bu arada. Ay ay. Küt. Oy ya. Bak şimdi bak bak bak. Bu çok kaşınıyor. Kaşınanı kaşırlar. Yani.
Şuradan bir tanesi. Master geldi. Master geldi.
Ay. E kanka kaçamayacağız. Zevk alalım dedim ben sana. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Onlar artık bitti kardeşim. Kulenin içinden geçtiler. Gelsen ne olacak Johnny?
<laughs> Johnny.
Aha, aha oraya zınk zınk misali. Ana olur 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 olur.
Oldu sanki babacan. Yapıştır. EWQ ulti. Ya birader ne yapıyorsun amına?
Çöp oldum. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Böyle bir oyun tarzı yok bu arada. Harbiden.
Harbi yok yani. Oğlum ilk niye ulti atarsın ki?
Oğlum insanlara olayın ciddiyetini kavrattırıyorum.
Ya Master çek siktir git artık şu. Lütfen yani ya.
Yazık kafana.
Harbiden. Bir anda gitsen ne olurdu ki?
Orospu evladı.
Yavaş ke. Neyse alalım mı? Ya oğlum bir git lan.
Rengar yok. Rengar yok. Lan yapıştı ya. Yapıştı buraya amına koyayım.
Sakin ol. Rakip de seriye bağladı ama sıkıntı yok, bu oyun bende. Bu oyun bende. Bak o başlığın ismi de bu oyun bende kardeşim.
Yapma abi bak. Master Yi Ejder'e gitti bu arada.
Siktir lan başımdan. Yani biliyorum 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 biliyorum. Şu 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 şu. Ay o değseydi. Zaten hep öyle olur. Değseydiler, yapsaydılar, etseydiler. Lucian off. Oğlum geri geri geri. Ay.
Oğlum bak asiste bak ya. Asiste bak ya. Böyle bir şey olamaz. İnanılmaz.
Çok iyi.
İnanılmaz. İnanılmaz. Ama bu oyun bizde Johnny. Sıkıntı yok. Aldık ya. Oyun aldık. Oyun aldık. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
İlk kule bu arada. Şurayı da bir şeyler yapalım.
Ya bekle, iki itemim kaldı ya. İki itemim. Bir ayakkabı bir de Morello. Şimdi bir anda topa gitmem yok mu peki?
Var var abi var. Yapıştır. Sen yelkenler fora amına koyayım.
Bir deneyelim baba. E gel buraya. Gel buraya.
E öldü o. E mahvoldu o.
Tamam. Bu kadar easy. Easy boy. Tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Prensesim benim.
Şimdi bir anda aşağıya kadar yelkenler fora yap.
Tamam. Bir de bir Mordekaiser'a bir gidelim. Derdi neymiş? Hesap soralım adama. Bu böyle bir şey olamaz. İnanılmaz. Tutuştur mutuştur her şey attı. İnanılmaz, inanılmaz. Yani söz konusu sapıklık. Kanka sen yedin.
Ya bir şey yok, bir şey yok.
Peki. Kör savaşları.
<laughs> Kör gözünü sikeyim. O zaman birazcık buralardan uzaklaşalım kanka. Bu lane'de iş yok, çöp yani burası artık.
Tamam. Dur bakayım.
Vuralım.
Bir şeyler dener miyim Johnny bilmiyorum. Çok riskli oldu.
Denesem bir Glandalf.
Ay, kör oldum. Oy oğlum ne yiyor lan bu? Oğlum hasara bak.
Zınk. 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 Ama.
Aga.
Barış buralar.
Aga.
Oralarda dur.
Hah.
Alev var abi 35 saniye sonra.
Olur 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 olur. Olur o da olur. Mis gibi olur. Adam vallahi adam billahi adam. Neyse. Aga ben inanılmaz hasar veriyorum bu arada. Mordekaiser'la birebir atıyoruz. Aa, atamazmışız kanka.
Harbi mi? Atarsın sanki.
Kanka. Kanka çok vuruyor ha.
Bırak bırak.
Dikkat et.
Base base.
Alev var ama alevi satmasak mı?
Aa, pardon. Ben dedim zaten alev diye amına koyayım.
Alevli. Gel şu hasara bak, inanılmaz. Şunu da alayım.
Al bakalım şunu.
Alalım alalım alalım. Küt küt küt.
Master burada.
Master degree.
Nereye kayboldu?
Renekton geldi.
Olur olur. Vallahi hiç fena olmaz.
At o ne oğlum ya?
Kanka devam ki. Ananı avradını. Ananı avradını. Ah. Oğlum çok kötü sattım lan. Yanlış oynadım. Neyse. Neyse.
Renekton aldım bu arada.
Aynen. Aynen. O yetti ya. Ay, kanka mavi alayım ben bir de mis. Geri bas lan. Geri bas lan.
Al abi al al. <laughs> Aga what happened aga?
Aklımı düzeltiyordum.
Yavaşça düzelt.
Yavaş düzelttim. Genç misin peki?
<laughs> Gencim abi.
Ha? Kalın mı?
Kalın abi.
Bu Ali var ya, savaşçı amına oğlum.
Abi.
Oğlum bu Ali biçim oje sürmüş amına oğlum.
Küt.
Ay.
Zınk. Yiyin.
<laughs>
Zınk. Oğlum neden hepsi tank? Zınk.
Hars, hars, hars.
Zınk. Zınk. Sağlam yedim benden bu arada. E öldün.
Yandan yedik.
E öldün.
Ama buralarda bir yerlerde gel artık.
Ölmedi. Ölmedi.
Öldü öldü, hiç sorun yok.
Ben öldüremedim bu herifi. Aa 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 aa. Sapık geliyor.
Bir şeyler oldu, bir şeyler oldu. Yapacak bir şey yok. Şuradan hız alıp kaçacağım. Lan.
Nasıl bir anda kurtardım seni ama baba.
Ne yaptın ya sen öyle hocam?
Ama ölme bari. Ölmek diye bir şey yok değil mi baba?
Yok abi, öyle bir şey yok.
Tamam. Gördüğüm en berbat takım harbiden ya diyen var. Ben burada takım göremiyorum diyen var.
<laughs>
Zınk. Olmadı.
Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım.
Ha, çok <laughs> çok güzel bir şey yaptın gerçekten.
Şöyle bir şey yapalım.
Bak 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 zınk. Aldım canını ya.
Tamam abi, artık zaten oyun bitti.
Morello Monicon.
Renekton.
Kanka biraz geri oynasan diyorum. Ananı avradım Johnny.
Oy. Oy.
Oh. Ben şımardım, ben şımardım.
Ne oldu lan öyle?
İyi bir parmak. Uy.
Tamam.
Baba. Oyuncu oyuncu bunlar. Bram troll ya da aptal kurusu.
Şöyle bir şey yapalım peki.
Kanka brande işler mi?
Lucian galiba.
Bak bakayım.
İşlemez.
Ay.
Lan ne yapıyor? Oğlum kime attım lan?
Körler savaşıyor.
Harbi kör dövüş ama.
<laughs> Ben kuleyi aldım, hiç sorun yok.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Boşu boşuna ulti attım. Tatsız. Küt. Zınk. Al bakayım oğlum içine.
Küt, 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 tık, zınk, zınk, a, a.
Al bakayım oğlum içine. Evet. Bitti. Güzel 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 güzel.
Güzel, güzel, güzel bir maçtı.
Takipte kalın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Dın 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 dın.